on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde Atatürk'ün öldüğü haberi açıklandığında Türkiye Büyük Millet Meclisi başka bir telaşın içindeydi. Acilen yeni bir cumhurbaşkanı seçilmesi gerekiyordu. İsmet İnönü'nün Cumhurbaşkanı seçilmesi. bin dokuz yüz otuz sekiz yılının ortalarında Atatürk'ün ciddi sağlık sorunları yaşadığının duyulması siyasi çevreleri hareketlendirmişti. Açıkça konuşulmasa da Atatürk'ün ölümünden sonra kimin Cumhurbaşkanı olacağı konusu dillerden düşmüyordu. Kulislerde Fethi Okyar, Maraşal Fevzi Çakmak, Şükrü Kaya, Tevfik Rüştü Aras gibi isimler konuşuluyordu. Adı geçmese de en güçlü aday İsmet İnönü'ydü. Aslında İsmet İnönü için durum pek parlak sayılmazdı. bin dokuz yüz otuz yedi yılının sonlarında Atatürk'le arası açılmış, başbakanlıktan alınmıştı. Hakkında çıkan öldürüleceği dedikoduları üzerine Ankara Valisi Nevzat Tandoğan tarafından özel korumaya alınmıştı. Seçim yoluyla meclisi yenilemek, İnönü'nün sadece Cumhuriyet Halk Partisi ve meclis içerisindeki etkinliğini değil, siyasi geleceğini de bitirebilirdi. Hariciye Vekili Tevfik Rüştü Aras'ın büyükelçi sıfatıyla Amerika'ya gönderme teklifini ise İnönü hemen reddetmişti. Böyle bir görevin kendisini milletvekilliğinden uzaklaştıracağını biliyordu. Anayasaya göre Cumhurbaşkanı adayı sadece milletvekilleri arasından seçileceğinden bu teklif Cumhurbaşkanlığı yolunun kapatılması demekti. İnönü'ye muhalif grupların desteklediği isimlerden Fethi Okyar ve Fevzi Çakmak milletvekili değildi. Üstelik Fevzi Çakmak ömür boyu orduda kalmak istediğini belirtmişti. Atatürk'ün sözlü vasiyet bırakarak Çakmak'ın Cumhurbaşkanı olmasını istediği söylentisi ise Celal Bayar tarafından yalanlandı. Bayar, böyle bir şey olsa önce benim haberim olurdu diye açıklamalar yapıyor ve İnönü bir kez daha Celal Bayar tarafından korunuyordu. Muhalifler son olarak Meclis Başkanı Abdülhalik Renda'ya teklif götürdülerse de Renda teklifi kabul etmedi.
on bir Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde Türkiye'nin ikinci Cumhurbaşkanlığı için artık tek aday İsmet İnönü'ydü. Celal Bayar, usta siyasetiyle İnönü'yü adeta koruma altına almış, önündeki tüm engelleri teker teker kaldırmıştı. Artık ismi zikredilmese de kimin Cumhurbaşkanı olacağı kesin gibiydi. on bir Kasım günü Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Grubu toplantısında partinin adayının belirlenmesi ve herkesin kendi aklından geçen ismi yazması istendi. üç yüz yirmi iki milletvekili İsmet İnönü'nün adını yazdı. Böylece meclis tek adayla toplandı. Genelkurmay Başkanı Fevzi Çakmak ve birinci Ordu Komutanı Fahrettin Altay'ın da meclise gelmeleri İnönü'ye ordu desteği olarak yorumlandı. O gün meclis Cumhurbaşkanını seçti. Seçimleri evinden takip eden İnönü davet üzerine meclise gelerek yemin etti. İnönü başbakanlık görevini yine Celal Bayar'a verdi. Ama Cumhurbaşkanlığı sürecinde muhalif grupta yer alan Şükrü Kaya, Tevfik Rüştü Aras gibi isimleri de hemen tasfiye etti. Hükümette bir daha yer vermedi. yirmi dokuz Aralık bin dokuz yüz otuz sekizdeki Cumhuriyet Halk Partisi kurultayında İnönü değişmez genel başkan seçildi. Atatürk'ün ebedi şef unvanına nazire olarak İnönü'ye de milli şef unvanı verildi. Celal Bayar hükümeti ise sadece iki ay devam edebildi. Bayar, ağır bir yolsuzluk suçlamasıyla başbakanlığı bırakmak zorunda kaldı. Artık Türkiye milli şef dönemine giriyor, her alanda Atatürk'ün yerini İsmet İnönü almaya başlıyordu.